Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uçuyoruz. Hayır Vatan bırak, ben çok iyi döndürüyorum. Barbara forumda bir tane arkadaş hayal var.
Ah, ah.
Uçtuğumuz için güzel bir video çekelim dedik. Bilmiyorum arkadaşlar e, nerede olduğunu. O kendi canlı yayın çekiyormuş gibi hissediyorum da uçuyorum ama.
Ters takla atacağım. Ters takla atacaklar.
Allah bismillahirrahmanirrahim, vallahi uçuyorum.
Ah düştü. Ah ah ah.
Arkadaşlar telefonu almak istiyorum ama.
Ah, oh, ters takla atacağım.
Allah. Allah bismillah.
Yalıyor.
Bismillah. Allah sabır koru yarabbim.
Al.
Allah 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 Allah. Oh. Oğlum başladı ya. Baba beni.
Kalkayım.
Kalkamıyorum.
Kalkayım. Oo, bu arada bakınca da güzel bir şey.
Yakıyoruz arkadaşlar.
Abla bu çok güzel. Hayat çok iyi.
Oha evet lan. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben oha arkadaşlar size e, dönen e, öldürdüğümüz şeyin ortasına koyacağım.
Oh, oh. Allah uçuyorum.
Allah Allah telefon uçuyor.
Ah, ay, zor kalktım. Allah döndür döndür.
Oğlum telefon uçacak. Oğlum telefon uçacak. Hayat şaşırtır hep zaten. Allah.
Allah, Allah sıkı. Ne oluyor? Allah düşeceğim, düşeceğim. Ah, ah.
Allah bismillah bismillah bismillah. Oğlum İbo İbo İbo. İbo. Oğlum arkadaşlar beni görmüyor. Duraklattın İbo.
Ben direkt anladım.
Niye videom tuşuna bastın?
Vallahi ki başladı.
Arkadaşlar bayağı konfor. Çok çok. Oha. Am, am. Arkadaşlar bir dakika. Yo. Oğlum. Oğlum bize İbo sen daha da uçuruyor biz.
Ne var?
<laughs> Senin için hava uç. Benim buradan götüm kayar diye uç. Ya İbo bilerek yapma.
Eh, hayat çok güzel.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Hayatı kalacak.
Yapma.
Allah.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Düşecek.
Ben gittim ay giderken çımıldım.
Kamerayı. Evet.
Geldi. Allah telefon uçtu. Telefon uçtu.
Allah! Allah döndürme, döndürme, döndürme. Allah
Lan çocuk yere yapıştı. Lan. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bismillahirrahmanirrahim. Allah'a kavuşuyorum. Allah'ım sana kavuşuyorum yarabbim. Bir de bütün duaları oku. Oğlum başım dönüyor. Çocuk ne diyor lan?
Abla.
İbo telefonu şöyle koysam yapışmaz mı yere?
Al, al diyeceğim.
Allah telefonu. Ben telefonu. Ay telefonu. İbo yere yapıştı arkadaşlar. Hayat şaşırtı. Lan çocuk da bize top fırlatıyor. Oğlum. <laughs> Çocuk, küçücük çocukları yaşadığımız var ya.
Hadi dur, dur, dur.
Oğlum başım.
Abla dur, dur, dur. Allah, Allah.
Allah'ım başım dönüyor. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Daye miro miro.
Dayami fado, fado.
İbo'nun tek bildiği şey. Dopami bir şeyler falan.
Allah.
İbo düşecek arkadaş. Evet arkadaşlar biz de okula geç kalacağız.
Abla. Abla dur bir şunu dondur, dondursana.
Niye?
Aklıma bir şey geldi.
Hayır.
Bak şimdi ben bunu donduracağım, sen de bunu döndüreceksin.
Sen, sen uçarsın.
Yok yok uçmam.
Oğlum bak telefonu bırakınca böyle gider he. Allah bismillah bismillah. Allah Allah'ım sana kavuşuyorum.
Yok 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 yok. Abla sen oradan salla, ben de buradan sallayayım.
İbo niye durdurdun? Çocuk.
Abla salla oradan.
Bekle bekle bekle. Atletimi içime soktum. Tamam tamam.
Döndüreyim mi?
İbo hayır öyle değil öyle değil öyle. Ha evet doğru.
Allah Allah. Yere yapıştı. Yere
İşte böyle bekle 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 gel işte gel bu yüzden. İbo. Ay bunu, bunu e, çekmek istediğim bir yer var. Sabitleyeceğim bir yer yok ama çünkü çocuk var. Yani şunu şöyle sabitlesem ne güzel bizi uçarken çekerdi. İbo acaba sabitlesem mi? Bekle.
Çocuk alacak gibi duruyor. Lan telefon! Ben nasıl bineceğim? Telefonumu ver bari. Telefonu? Allah. Sakın videoyu durdurma, yanlış düğmeye basma.
Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda ben varım. Ablam, ablam öldü.
El Fatiha!
Evet.
Allah. Allah telefonu. Krem oda değil mi?
Yok. Al. Allah.
Allah bismillah bismillah bismillah.
Allah.
Bismillah.
Allah. Allah.
Allah sana kavuşuyoruz. İbo elini bırak, elini çek, elini çek.
Allah. Aa, aa, aa.
Allah Allah uçuyoruz.
Allah. Allah.
Oğlum biz de. Oğlum benim başım dönüyor. Biz okula geç kalacağız. Biz Allah bismillah. Allah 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 Allah. Oğlum arkadaşlar bir de sizden bir isteğim var. Bu videoda kaç kere Allah dediğimi yoruma yazın. <laughs> Allah bismillahirrahmanirrahim sana kavuşuyorum. Ee, arkadaşlar az önce e, şimdi dedim ya ne kadar Allah dedimse onlardan öncekileri de sayacaksınız.
Oh.
Ay.
Ben yatacağım.
Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Allah'ım sana şükürler olsun. Oğlum. Başım dönüyor. Ay bana poposu görünüyor. Şaka.
Allah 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 Allah. Allah. Allah.
Bana burada değişik kelimeler. Burada bozayım. İki. Baş. Çocuk annesini söylüyor.
Takla
Oha bir sürü çocuk da olacak burası. Küçücük çocuklar geliyor be.
Allah taş takla atacağım.
İyi bak bırak.
Ama daha hızlı olur.
Allah'ım sana kavuşuyorum. Allah'ım uçuyoruz buradan. Allah bismillah. Oha arkadaşlar mükemmel pozisyon buldum, böyle kalabiliyorum. Ama hala başım dönüyor. Bana bak arkadaşlar kendimi tutmasam böyle bayılacağım. Allah bismillah.
Abla midem bulanıyor, durdur. Kusacağım, durdur.
Ben nasıl durdurayım şimdi? Durdursam böyle elim sonra kırılacak. Oğlum be.
Midem bulanıyor. Abla,
Bilmeseydin keşke. O zaman ben tek olacağım.
abla birkaç saat sonra geleceğim, haberin olsun.
Tamam. Sen de çorabını benim telefonuma sokuyorsun. Telefonuma bak. Ha çocuk tutacak. Hep hızlı kendime kamerası.
Abla ben seni çekeyim mi?
Hı.
Ben seni çekerim. Neyse ben kendim
<laughs> İbo!
Uy. Allah. Allah sana ne oluyor?
Allah sana kavuşuyorum. Allah! Ay! Allah!
Al işte.
Arkadaşlar burada dedim ya. Kaç kere Allah dediğimi yazın. YouTube yarın açarsa.
Abla e, o dönmüyor ki. Abla o dönmüyor.
Arkadaşlar size kavuşuyorum.
Abla ortadaki dönmüyor ki.
Allah bismillah. Allah'ım sana kavuşuyorum. Allah uçuyorum buradan. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah! Bismillah. Allah bismillah bismillah bismillah. Huu.
Abla ben çekeyim mi seni?
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Ay parmağım kalbimi kırdı. Allah bismillah. İbo sakın bir salaklık yapma. O videoyu durdurma, seni öldürürüm. İbo sakın dedim. Allah Allah sana kavuşuyorum.
Abla bu on, on ikinci kez dediğim.
Saymadın sen yalancı.
Yok.
Neyse arkadaşlar gidecek zaten.
Abla gelip durdurayım mı?
Hayır duruyorum zaten.
Geliyorum.
Dayanıyorum.
Geliyorum. Do, re, mi, fa, fa, do, re, fa, do.
Hayır.
Allah, Allah.
Arkadaşlar buranın ortasına oturuyorum ben bu.
Oo.
İbo döndü şimdi benim koçum.
E,
Hayır.
burada mı?
Evet oradan döndü. Bakın. Ben dönmüyormuşum gibi görünüyor. Ben değilim, bu dönüyor.
Abi şu an kendini dönüyormuş gibi hissediyor musun?
Yok. Gördüğünüz gibi etrafındaki dönüyor. Bu arada bir otuz sonra bir çevirsem zaten uçuyor. İbo uçuyor.
Aa.
Allah. Çocuk
Abla. Ben iki kere attım şu sıra sende. Allah gel gel.
Oo. Laflar dersin. İbo yapma.
Ama daha hızlı olur.
Yapma, ben daha fazla yapıyorum zaten. Sen de.
Allah kapat kapat.
Kapanıyor.
Kampanya ne be?
Ay, kapanıyor.
İbo el atıyor. Allah bismillah bismillah Allah korusun.
Allah. Allah ben açacağım.
İbo sakın gel buraya aşkım. Aşkım İbo gel İbo.
Geliyorum.
İbo gel lan buraya.
Oh.
Oğlum başım dönüyor.
Alayım. Al.
Bu videoda paylaşmamak hakkında, e, paylaş, paylaşmamak hakkında kararsın. Oha çok güzel.
Abone bir şey.
İbo atlayacaksan da gelemezsin.
Allah.
İbo atla, durdurma.
Su ver.
Ver ne lan? Arkadaşlar İbo'ya kışkırtma yapmayı düşünüyorum ama nasıl bir şey? Yani ben bilmiyorum. Yapasım geliyor ama belki yapmayabilirim.
Ya Allah. Nasıl mı canım?
Ben de birden ders almış. Allah bismillahirrahmanirrahim konuşuyorum yarabbim. Allah'ım.
Ya ama gelemiyorum.
Gelme.
Allah. Ya gelemiyorum. Ya. Ya çok hızlı.
İbolarını. İbolarını. Allah uçuyorum. Uçuyorum. Oğlum uçuyorum. Uçuyorum. Oğlum yapsana yere. Oğlum belimi hissetmiyorum.
Allah'ım. Ay gidiyorum. Gidiyorum. Ay.
Karşımda.
Allah. Ben seni döndür. Allah. Sen beni döndür.
Arkadaşlar çok değişik bir videoydu.
Abla sen beni döndür.
Küçük kışkırtma yapacağım.
Abla beni döndürür müsün?
Niyeymiş?
E sen sen bir kere döndürecektin, ben iki kere döndürecektim. Sekiz kere döndürdüm.
Tamam döndürüyorum. Bir dakika bir dakika.
Hayır ben güçlenmiyorum.
Boşuna yapmıyorum.
Çok yavaş ya.
Belki biz de hızlanmayı biliyoruz diye.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Ne kadar kaslı, çok yavaş. Allah ne oluyor? Ne oluyor? Uzun.
Yavaş mı dedi sen?
Uzun, evet, uzun gidiyoruz lan. Lan ben sakla atacağım. Allah, Allah diyeceğim. Yere düşeceğim. Aa düşeceğim. Aa, aa, aa.
Allah Fatiha. İyi iyi misin? Oha. İyi misin? Arkadaşlar kardeşim El Fatiha oldu. Gibi oldu ama. He, hepinizi çok seviyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Ben kardeşime bakıyorum.